Efendi Abdülkadir Geylani'ye atfedilen bir şiirden bahsetti. Tabii ben Abdülkadir Geylani'nin söylediği diyemem. Yani benimle ilgili mesela benim hiç söylemediklerimi benim söylediğim ifade ediliyor birçok yerlerde.
Yani aynısını Cübbeli Hoca da programda söyledi.
Abdülkadir Geylani'nin de belki bunlarla hiç uzaktan yakından alakası olmayabilir. Ama ona nispet ediliyor. O söyledi deniyor. Bizim yapacağımız başka bir şey yok. İşte dedi ki Abdülkadir Geylani şöyle demiştir. Muridi izâ mâ kâne şarkan ev mağriba uğisuhu izâ mâ sâre fi eyyi beldeti. Müridim ister doğuda ister batıda olsun, hangi beldede olursa olsun onun imdadına yetişir. İşte biz böyle bir şeyhin müridiyiz dedi. Şimdi dedim bak siz her gün namaz okurken, namaz kılarken Fatiha suresini okuyup İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn demiyor musunuz? İşte dedi ki Allah'la bizim aramızda Evliyaullah'ın ve Meşayih-i İzam Hazret'in ruhları vardır. Onlardan istihanede bulunur, istimdad ederiz. Yani yardım ister ve medet umarız dedi. Siz dedim Fatiha suresini her gün okumuyor musunuz? İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ya Rabbi yalnız sana kulluk eder, yalnız sana yardım, senden yardım isteriz diye. Sonra Allahü Teala demiyor mu ayet-i kerimesinde estağfirullah. Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu. Başı sıkışmış olan bir kişi yardım istediği zaman onun yardımına kim yetişiyor? Ve yekşifus su, sıkıntıyı kim kaldırıyor? Ve yec'alukum hulefâ'el ard. Siz bu toprağın hakimleri kim yapıyor? E ilahum ma Allah. Allah'tan başka başka bir ilah mı var ki gelsin sizi kurtarsın? Galilen ma tezekkerun. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Şimdi bu ayetler bunu söylüyor yani bu benim sözüm değil ki. Benim yaptığım yani benim eğer itham ediliyorlarsa ki ben bunu itham değil, büyük şeref kabul ederim. Benim yaptığım tek şey Allah'ın ayetlerini okumaktır. O kadar. Bana ait sözlere zaten hiç kimsenin uyması gerekmiyor.
Veya herhangi bir tercüme falan hatası varsa da bunun ortaya konması gerekir.
Elbette hata yapmış olabiliriz.
Yani şurada hata yapıyorsunuz diye.
Yani bilimsel olarak ortaya koysunlar.
Bilimsel olarak ya sen bir ayeti okuyorsun, öbür ayeti okumuyorsun.
Evet. Yani bir söylediğinin belki altını çizmek lazım. Ben sadece Allah'ın ayetlerini okuyorum diyor Abdülaziz Hoca.
Allah'ın ayetlerini okuyorsun ama işte Bektaşi de okuyor namaza yaklaşmayın diye. İlerisini okumuyor sarhoşken diye. Sarhoşken yaklaşmayın. Şimdi öbür ayeti niye okumuyorsun? Vebteğû ileyhil vesile. Bana vesile arayın. Niye okumuyorsun? Ülâkillezî yed'ûne yebtegûne ilâ rabbihimul vesile. Melekler bile bana aracı koyarlar araya diyor. Niye okumuyorsun?
Yani şimdi ayetin birini okuyup da öbür diyalogçular da aynı. Bekara 62 okuyor. 150 tane, 200 tane ayet var. O ayetin o manada olmadığına delalet eden. Ya tefsiri yanlış yapıyor. Sıkıntıyı açan ancak benim, darda kalana yetişen benim. Bu ayeti biz nasıl anlıyoruz? Yaratan ancak Allah'tır diye anlıyoruz. Bu Allah araya aracı koymuyor diye anlamıyoruz ki. O zaman doktora gitmemek lazım. Bağıracak, bağıracak, bağıracak. Yetiş Allah'ım, yetiş Allah'ım, yetiş Allah'ım. Doktora yetiş diyen gavur olur. Bunlar bu kafa. Bu kadar sebepleri ortadan kaldırmak olur mu? E sen şimdi sıkıntıyı ben açarım diyor Allah. Biz de diyoruz ki Abdülkadir Geylani gibi büyük velilerin ruhaniyetlerini aracı yapabilir. Yapabilir diyoruz bak. Her zaman yapar demiyoruz. Yaptığı da olur, yapmadığı da olur. O Allah'ın bileceği iş. Ama Abdülkadir Geylani o sözünü Mahmud Efendi Hazretleri okudu ona. Zaten o dedi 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 Mahmud Efendi'den bahsediyor.
Evet, Mahmud Efendi'den bahsediyor.
He, yoksa benden bahsetmiyor.
Baş tarafında onu kayıt alırken yemiş arkadaşlar.
He, Mahmud Efendi Hazretleri ona dedi ki o büyük sultan, bu asrımızın müceddidi, dünya uleması ittifak etmiş yani burada. Bütün ülkeler, alimler ittifak etmiş. Bu zat müceddittir. 15. asrın müceddididir Mahmud Efendi Hazretleri. Herkes kendine göre müceddit uydurmasın. Çünkü tarih tutması lazım. Hadise göre. E şimdi bu, o dedi. Abdülkadir Geylani'nin sözü bu. Müridim nerede yardım istese, karada, denizde, diyor ki belki o demedi de ona isnat ediliyor.
Orada da yalnız ilginç bir şey söyledi. Kuş, ya evet.
Öyle bir şey yok. Onun en yakın kaynaklarında bu var. El yazmalarda bu var. Öyle kolay mı bu? Adam, onun torunu var şu anda.
Yani haklı bir şey de söylüyor. Benim söylemediklerim bana atfediliyor. Dolayısıyla Abdülkadir Geylani Hazretlerine de bu
Yok yok, Abdülkadir Geylani'nin bu kendi sözü olduğu mütevatirdir. Ve bunun hakkında bunların yazmaları var dönemine ait. Yani 500'lerde Hicri bu yazmalar var. O dönem var. Abdülkadir Geylani kendi el yazıları da var. Hindistan'da şurada burada kendi kitapları çıktı. Yeni bir tefsiri çıktı 5 cilt mesela. Hiçbir yerde yok. Yani kendi kitabı el yazısında çıktı bu. Dolayısıyla onun dönemine ait bütün Evliyaullah'ın beyanında bu mütevatirdir. Bu işler yazma, mahtutattan, yazma eserlerden çıkıyor. Şimdi yeni gelen biri bunu çıkartmaya ne gücü yeter? Burada evliyanın kerameti hak mı? Hak. Ayetle hadisle sabit mi? Sabit. Allah Teala ölüyle dirinin farkı var mı? Yaratmak ancak Allah'a ait olduktan sonra diri de bir şey yapamaz, ölü de bir şey yapamaz. Yaratmak ancak Allah'a ait olduktan. İbn-i Kayyim bile ne dedim? Ruh diyor gelir orduları bozguna uğratır. Ebu Bekir Sıddık gibi güçlü bir ruh diyor. Ruhu külli diyor buna. Ki İbn-i Kayyim Vehhabilerin imam dedikleri adam İbn-i Teymiye. İbn-i Teymiye Abdülkadir Geylani kerametlerini kabul ediyor. Ki İbn-i Teymiye bu ekolün başıdır. Sapmaların başı oradan başlamıştır ama o bile kabul ediyor. Şimdi burada Allah bir adamı aracı yapar mı yapmaz mı? Ha, şu adamı aracı yapıyor diye kesin itikat taalluk etmez. Birisi de ki Abdülkadir Geylani'nin bu makamı yok. Allah buna vermemiş. Kafir olmaz.
İnanmak zorunda da değil. Ama birisi de inansa ona da sen şirk diyemezsin. Niye diyemezsin? Keramet hak olduğuna göre o zata Allah'ın keramet verdiğine ve Allah'ın verdiği kerametle Allah'ın onu ona imdat ettirdiğine ve yetiştirdiğine, doktorun, pansumancının sana yetiştiği gibi, Allah'ın şifayı halk ettiği gibi, o zatın eliyle Allah'ın sana yetiştiğini ve yardımını yetiştirdiğine inanıyor. Dolayısıyla milleti şirkle itham etmek büyük bir tehlikedir. Bu kişi orada Mahmud Efendi Hazretleri dahil hoca cemaatini şirkle itham etti. Rabıta yapan diyor şirktir. Şirk demek gavur demek ya. Biz bu kadar cahil insan mıyız? Yaratan ancak Allah'tır, biz bilmiyor muyuz? O ayetleri biz bilmiyor muyuz? Ama ayetler lügat manasına göre açılıp da sözlükten anlaşılmaz. Bunca tefsir ulemanın beyanı var. Sebepleri devreden çıkaramayız. Bu sebepler, vesileler vardır. Mecbur musun? Değilsin. Değilsin ama Allah'ın hikmeti var işte. Sen de ondan sonra doktora gitme. Kendi kendine Allah'tan şifa iste. Musa Aleyhisselam'a vermedi şifa. Dedi ki benim de hikmetimi mi bozmak istiyorsun ya Musa? Git dedi, otlardan motlardan kaynat iç dedi ya. Musa Aleyhisselam'ın gelen vahiyde. Şimdi peygamber makamında bile olsan sebeplere sarılıyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar sebebe tevessül etmiştir hadislerde. O zaman bozuluyor mu ancak senden yardım isteriz? Bana yardım et dediği adam yok mu? Ondan sonra men ensari, kim bana yardım edecek diyor koca İsa Aleyhisselam yani. Yardım istiyor. Bu da kalkmış diyor ki ancak Allah'tan yardım ister. Peygamber havarilerden yardım istiyor işte. Yani bu kadar ucuz olur mu mantık ya? Bu sebepler manasında sebep ol. Allah'ın vesile emrine imtisalen. Vesile arayın emrini devreye sokmak kabilinden. Ama buna da bir insan mecbur değildir.
Evet.
Direkt Allah.